Giray Bulak'la futbola hoş geldiniz. Fotospor'dasınız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cahit. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Bizim için iyi yayınlar da yani şu futbolun tekrar başladığı heyecanı da bir türlü o kendi heyecanını yaşayamaz olduk. Ben birkaç tane konuyu hemen özetleyeyim, okuyayım. Çünkü futboldan çok artık bunlar futbolumuza zarar vermeye başladı diye düşünüyorum. Çünkü böyle bir oyun bozanlık ortaya çıkmaya başladı. Benim için hani en rahatsız edici taraf da Jose Mourinho'nun lafları. Şöyle söylüyor: Hatayspor maçını izlemeye, dünkü skandalı izlemeye tercih ederim. Bu skandallar her hafta olmaya başladı. Vaktimi bunları izleyerek geçirmek istemiyorum. Washington DC'de hepimiz biliyoruz ya bir takım diziler var. Oradaki skandalları izlemeyi tercih ederim diyor. Sonra Gökhan, bu Athena'nın şeyi nasıl derler, yorumcusu diyelim. O da diyor ki bütün takımlar çekilsin, Galatasaray kendi kendine şampiyon olsun gibi laflar duyuyoruz. Şimdi bunlar tabii ki futbol camiasında, futbolun içinde pek duymaya alışık olmadığımız olaylar. Şimdi bir sürü penaltılar olurdu. Hani yıllardır bunları siz çok yakından yaşadınız. Bu oyunu bozmak, Galatasaray bir taraftan hani ilerlerken bu oyunu bozmak neyin nesi? Bunu çok merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz hocam bu konuyla ilgili? Onunla başlayalım, devam edelim isterseniz.
Şimdi Cahit, tabii ki Galatasaray'la Fenerbahçe artık geçen sezonki gibi ligi domine etmeye başladılar. At başı diyorlar. Arkadan Beşiktaş, Trabzonspor gelemeyince, bir başka takım da katılmayınca bu iki takım artık kendileriyle uğraşmaya başladılar. Yani bıraktılar maçı, bıraktılar kadroları, sonuçları bıraktılar, birbirlerini yıpratmaya başladılar. Çünkü 4-5 takım olsaydı en azından kime ne söyleyeceklerdi? O bulaşılacak alan fazla olacaktı. Dolayısıyla burada yalnız kalacaklardı. Ama şimdi iki takım sonuç alamayan takım diğerine sataşmaya başlıyor. Şurada hoca ayarında veya hoca seviyesinde değil de bir başka yönetici bazında yapsa ona hak veririm. Ona hak veririm. Şöyle hak veririm. Doğru.
Aynen.
Torreira'nın eline Herkesin penaltı vermesi lazım. Her yerde penaltı verilmesi lazım. Ama bu cesareti gösteremiyorlar. Bunu yapamıyorlar. Bunu yapamayınca ne oluyor? Bu sefer Fenerbahçe'ye konuşma hakkı doğuyor. Beşiktaş yarışının içerisinde olsaydı o da konuşacaktı. İşte Trabzonspor yarışının içerisinde olsa o da konuşacaktı. Hadi sana ortalık yangın yerine dönmüş olacaktı. Şimdi Beşiktaş Trabzonspor gündemde yok. Yarışta yok. Çünkü çok geriye kaldılar artık. Yani Beşiktaş takımının ya 6 beraberlik 4 mağlubiyeti var 17 maçta Cahit.
Ya.
Trabzonspor takımının 7 beraberliği 6 mağlubiyeti var. Yani puan 19, birinde 27, şimdi 39'a 47. Yani bugünden 20 puan fark var Fenerbahçe ile. Aşağı yukarı 28 puan fark var Trabzonspor'la. Anlaşılır gibi değil. Şimdi böyle bir lig olunca Fenerbahçe kime sataşacak? Galatasaray'a. Galatasaray kime sataşacak? Fenerbahçe'ye.
Evet.
Vermediklerinizle beraber işte bu akşam Fenerbahçe'ye verilen penaltı. Verilen penaltı. Öndeki oyuncu Hatayspor'un oyuncusu. Oyuncu Hatayspor'un oyuncusu. Top ikisinin de önünden geçiyor. Hataylı oyuncu topa temas edemiyor. Fenerbahçeli oyuncu da onun önüne doğru düşmeye çalışıyor ve yani bu kayarak müdahale artık var burada. Topa hamle var burada. Şimdi bunlar bakılıyor, ediliyor, veriliyor penaltılar. Liglerde penaltı veriliyor ama Fenerbahçe taraftarının böyle tezahürat etmesi anlaşılır gibi değil. Kaldı ki kendi yönetimine de istifa diye bağırıyor. Ya bir takım kötü oynayabilir.
Bir şey söyleyeyim mi hocam?
Bir takım
Bir şey söyleyeyim. Hocam bir şey söyleyeyim mi?
evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Kusura bakma, senin belki şeyini bozuyorum ama çok çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Ben penaltıyı işaret dedim ki döner bir de penaltı değil der. Hani şöyle falan yapar, penaltı değil der diye yani ödüm koptu.
Evet. Evet.
Penaltıyı işaretleyince oh dedim, tamam. Yani en azından Fenerbahçe adına bir rahatladım yani. Anlatabildim mi?
Evet. Bak psikolojiye bak şimdi. İnsanlar nereye geliyor?
Psikolojiye bak.
Yani hani oraya verilmedi. Oraya verilmedi. Bari buraya verilsin de hani bir tabiri caizse gaz alınsın anlamında.
Ha, ha, evet.
Ama böyle olmamalı işte ya. Ben bugünden beri İngiltere Ligi'ni izliyorum ya Cahit ya, böyle bir şey olmaz. Yani 3 tane penaltı Ipswich Town maçında verildi ya. Yani Fulham Ipswich Town maçında 3 tane penaltı verildi. Hakem de gitti, VAR'dan izledi, geldi, verdi. Önce göremedi, sonra gitti, verdi. Durdu, verdi. Ama ya bir karar veriyor adamlar ve karar doğru çıkıyor, biliyor musun?
Evet.
Baktığı zaman, uyarı geldiği zaman doğru çıkıyor. Buluşuyorlar. Biz bir noktada da buluşamıyoruz. Yani ne izlerken, ne yönetirken, ne de kenarda var da karar veremiyoruz. O zaman bir anlaşılmazlık var. Hatta ortada bir şey var.
Bir acayiplik var.
Dün Göztepe takımı
Evet.
oynadı. Yani zaten bu ligde Göztepe ile Rizespor, alttan gelen takımlar içerisinde Samsunspor, Eyüpspor, bunlar farklı oynuyorlar.
Evet.
Bu dört takım gerçekten farklı oynuyor. İyi oynuyorlar. Yani sonuca odaklı oynamıyorlar. Oyun oynamaya çalışıyorlar. Hızlı oynuyorlar, çabuk oynuyorlar, modern oynamaya çalışıyorlar. Ve seviyorum. Bu takımların oyununu seviyorum. Mesela bu akşam Fenerbahçe'nin oyunundan zevk almadım. Durağan oynanıyor oyun.
Yok. Yok.
Yani iki tane santroforu var.
Evet.
Dzeko'yla En-Nesyri çakılı oynuyorlar. Gene Dzeko dolaşıyor. Gene boşa çıkıyor, top istiyor. İşte almaya çalışıyor. Tamamen çakılı oynuyor. Bir de onların arasına Tadiç gelip giriyor. O da çakılı oynuyor. Kenarlar top bekliyor, orta yapmaya çalışacak. Ya böyle futbol oynanmıyor. Futbolda artık geçişler var, hızlı oyun var, ayağa tek toplar var. Yani derinlik bu kadar olmamalı, büyük alanda bu kadar oynanmamalı. Djiku'yla Çağlar kalecinin önünde oynuyor. En-Nesyri Taylar 70 metre mesafede oynuyorlar. Ya Galatasaray böyle oynamıyor.
Hocam Mourinho, hocam
Galatasaray daha modern oynuyor. Daha küçük, daha dar alanda oynuyor. İşte buralara bakması lazım Mourinho'nun.
Mourinho hocam.
Buraya bakması lazım.
Heh.
Buraya bakması lazım. Yani Hatayspor karşısında niye pozisyon üretemiyorsun? Niye çok pozisyon yok? Ya, tamam, Beşiktaş Rizespor maçında pozisyon çok az yakaladı. Kaleci Mert'e dua etsinler. Ama Rizespor çok pozisyon yakaladı. Fakat o gelgitler oldu oyunda. O ralli oynandı oyunda. Yani Beşiktaş da risk etti, Rizespor da risk etti.
Evet.
Ama burada Fenerbahçe risk edemiyor. Risk edemiyor. Ürküyor, bir şeyden çekiniyor yani Fenerbahçe takımı. Dolayısıyla da rakipler bir pas yaptığı zaman Fenerbahçe takımı bocalamaya başlıyor. Yani hala çok iyi oynayabilen bir Fenerbahçe takımı olmadı. Yani kadro derinliğine baktığınız zaman gerçekten çok çok iyi bir kadrosu var. Çok çok iyi oyuncular var.
Galatasaray Göztepe de akıcıydı yani.
Ama bu
Devamlı her iki kalede
Galatasaray, tabii canım, Galatasaray Göztepe maçında da ralli müthiş oldu. Yani
yani müthişti.
tabii kesinlikle sildi. Göztepe beraberliği yakalayabilirdi. Programda biz bunları tartışıyoruz Cahit.
Yani Galatasaray kaybedebilirdi, berabere de kalabilirdi Cahit.
Evet.
Yani verilen penaltılar var, verilmeyenler var.
Evet.
Berabere bitebilir maç. Bırakın oynasın ama Galatasaray'ın seyircisi rakip üzerinde, hakem üzerinde büyük etki yaratıyor. Fenerbahçe seyircisi de taraftarı da kendi aleyhine bağırıyor.
Evet.
Yani yönetimine bağırıyor. Halbuki Galatasaray takımı kazanmak için. Yani maçtan sonraki oyuncuların o Sara'nın işte üçlü çektirmesi, işte arkadaşların olmadı deyip tekrar onu yeniden tekrarlatması. Yani aradaki samimiyet, bir arkadaşlık, takımdaşlık ruhunun çok ön plana çıktığını gösteriyor.
Evet.
Bunu Fenerbahçe'de göremiyorsun, şu anda Beşiktaş'ta göremiyorsun, Trabzonspor'da göremiyorsun.
Yok.
Bir tarafta kazanan coşkulu bir takım var.
Evet.
Kötü oynadığı zaman da kazanıyor ama kimse sesini çıkartmıyor. Çatlak ses çıkmıyor. Kötü oynadık, işte bugün kaybedebilirdik, şunda kazandık, bu şekilde kazandık diyen olmuyor. Bir tek bu Beşiktaş takımına 5-0 yenildikleri maçta söylendi. Ligin ilk kupa maçında söylendi. Ondan sonra Galatasaray'da böyle bir şey söylemedi. Ya iyi bir kadro kurdunuz. Ya gelişiyor, bir kadro gelişecek olacak. Karşımızda Hatayspor. Hatayspor ligin dibinde diye mutlaka yeneceksin bir kuralı yok ki yani ya.
Tabii.
Bugün Liverpool kendi sahasında United'la berabere kaldı. 2-2 berabere kaldı. Şimdi sanıyorum yeni bitti maç. Daha bakamadım ama gelen mesajlardan bakıyorum. United nerede? Liverpool nerede? Açık ara gidiyor. İnsanlar gene o takımını alkışlıyor. İşte oyuncusunu alkışlıyor, ona destek veriyor. Çünkü gelecek haftalarda da o oyuncularla beraber oynanacak. Başka biriyle oynamayacaksın. Bu oyuncularla beraber oynayacaksın.
Tabii.
Yani bunları veya bu yönetim devam edecek. Orada bağırıp oyuncunun, hocanın işte moralini çok aşağılara çekmenin, performansını etkilemenin bir anlamı yok. Taraftar takımına mutlaka sahip çıkmalı kötü günde, iyi günde. Yoksa seyirci olur. Ya seyirci, yani İngiltere'de tabir spectator, seyirci, supporter.
Hı hı.
Yani onlar bölmüşler bunu, ayırmışlar. Yani supporter, taraftar her halükarda takımına, kulübüne destek çıkan insan. Seyirci bugün var, yarın yok, olmayabilir. Ya buna rağmen onların o spectator dediği taraf dahi takımına sahip çıkıyor. Bizde hiç taraftar dahi takıma sahip çıkmıyor. Bunu söyleyeceğim. Galatasaray'la şu anda Fenerbahçe'nin arasındaki fark bu. Yani o takımdaşlık, o birlikte birlikte hareket edebilme, birlikte kazanabilme hazzı, duygusu, sonuca odaklanma daha farklı diğer takımlardan daha yoğunlaşma var. Şimdi Beşiktaş'ta ne olacağı belli değil. Trabzonspor'da ne olacağı belli değil. Yani Fenerbahçe tamam ligi ikinci götürüyorsun, işte açık ara gidiyorsun. Yani belki yakalarsın Galatasaray'ı. Bir parça daha dikkatli olsan, bir parça daha sağını solunu düzeltsen ve bir parça daha sahaya odaklansan, konsantre olsan, karşı tarafa değil, rakibe değil yani.
Değil mi? En önemli.
Sen bir defa kendine odaklan, takımına odaklan, oyun kültürünü geliştir, takım olgusunu geliştir.
Takımdaşlığı geliştir. Öyle yakalayabilirsin. Ama sen bunu down ederek, yerlerde süründürerek rakibini yakalayamazsın ki zaten o açık ara yapmış. Yani o önde gidiyor. Sen 39 yapmışsın, o 47, 8 puan arada var. Yani daha geriye düşersin bu şekilde. Ya sahayı konuşamıyoruz. Ya oyuna katılan oyuncun var mı? Beklerin nasıl oynuyor? Stoperlerin nasıl oynuyor? Kalecinin yaptığı hatalar ne? Öndeki hücum oyuncularının yaptıkları ne? Rakibin yapamadıkları ne? Yani şimdi ben sana soruyorum Cahit. Ya bu akşam iki tane Fenerbahçe'nin santroforu var. Dzeko ile En-Nesyri. 40 yaşında da bir Aboubakar var Hatayspor'da ya. Yani, ya adam futbolcu ya.
Evet. <laughs>
Büyük futbolcu yani. Şimdi bunu Dzeko ile Aboubakar'ı yan yana oynat. En-Nesyri'ye o kadar para vermenin bir alemi yoktu yani. Manası yoktu yani.
Değil mi?
Ya bu iş buraya geliyor. Bir tarafta çok genç oyuncu. İki gol attı ama yani atılan gollerde işte Dzeko'nun ona vermiş oldu. Hatta atamadığı iki tane pozisyonda yine Dzeko'nun ona ustaca verdiği pozisyonlar var. Asistler var.
Evet.
Ya Dzeko onları Aboubakar'a verirse Aboubakar hepsini gol yapar. Belki de yani. O anlamda ben tabii.
Beşiktaş'ta da Beşiktaş'ta da olmadı hocam. Değil mi? Beşiktaş'ta da bu iş yürümedi. Yani Beşiktaş'ta da aynı şey var. Mesela bütün o futbolcuları yerin dibine soktular. Ya ne hakkınız var ki futbolcuyu yani kötülemek? Çünkü burada herkes bir tarafa kaçar ama futbolcu kaçamaz. Futbolcu parasını almasa da oynayacak, alsa da çünkü kendi için oynayacak bir kere her şeyden önce.
Evet.
Yani futbolcunun maç satma diye bir lüksü olamaz ya. Öyle bir saçmalık olamaz yani.
Ya öyle şey.
Çıkacak oynayacak bu futbolcu.
Ya öyle şey olur mu? Biz Beşiktaş takımına mesela sezon başı hani hocası işte çok futbol mantalitesi yüksek, total futbolun merkezinden gelen hoca diye bakıyorduk. Doğru. Van Bronckhorst yapılan transferlerin belki birkaç tanesi tutmamış olabilir ama işte bazı oyuncuların olmaması, mesela Paulista ile Uduokhai oynadığı zaman Beşiktaş takımının o işte Mert'le beraber oradaki üçlüsü iyi oluyordu. Hani Svensson oldu, Makako oldu, onlar bir tutuyordu, Mulako oldu, onlar tutuyordu orada.
Evet.
Ama mesela ya, Fernandes çok iyi başladı. Rafa Silva işte iyi bir ikili oldular orada. Önlü arkalı. Onun işte yanına Al Musrati'yi koyarsın, bir başka oyuncuyu koyarsın.
Aldı Beşiktaş takımı. Fakat iki kenarı oturtamadığı için işte Rashica ile başlamıştı, o biraz sakatlandı.
Evet.
Rashica olmadı. Semih oynattılar kenarda, o olmadı. Immobile iyi başladı. Penaltılarla golleri yaptı ama sonra işte Immobile'de form düşüklüğü oldu. Onu ittirecek oyuncu kullanılmadı. Beşiktaş'ta hemen başkan gitti, işte yöneticiler gitti, yönetim gitti, yeni yönetim geldi. Şimdi tekrar bir transfer. Ya böyle mi oluyor yani? Bu kadar çalkalanma olmaz. Şimdi Trabzonspor'la Beşiktaş takımı transfer dönemini bekliyor.
Evet.
Mutlaka oyuncu alacaklar. Ya sezon başı almadınız bu oyuncuları. Aldınız. Niye değersizleştirdiniz bu oyuncuları? Alacaklarınız daha mı değerli olacak veya daha mı gelenlerden çok daha katkı, değer katkı?
Değer katacak.
Yok, mümkün değil. Mümkün. O da gelecek, yeni oyuncudur. 2-3 maç sıkacak. Ondan sonra yine düzene uyacak. Ya kulüpler profesyonel olmalı. Ya bizim bütün sıkıntımız buradan kaynaklanıyor.
Evet.
Profesyonelce yönetilmiyoruz. Profesyonelce yönetilmiyoruz. Kulüplerimin yapısı çok farklı. İşte borç sarmalında hepsi dolaşıyor. Yöneticiler hakkında birçok şaibe her tarafta anlatın.
Yönetici problemi var hocam. Yönetici problemi. Çok büyük problem bu.
Kesinlikle yani şimdi hep futbolcular kötü ama yöneticiler hep iyi. Yöneticiler hep iyi. Ben anlamıyorum. Yani yöneticinin iyi olduğu yerde bu kadar hakemler kötü, futbolcular kötü, hocalar kötü olur mu? Yönetici iyi ise bunlar da iyidir.
O. O kadar.
İyi ise çocuklar da iyidir. Baba kötüyse çocuklar da kötüdür abi.
O kadar. Hocam bir Trabzon'un abisi olarak, bir Trabzon'un hocası olarak, eski hocası olarak. Hadi Trabzon'u da bir konuşalım. Yavaş yavaş bitirelim hocam. Çok da fazla konuşacak bir şey yok aslında.
Şimdi Karadeniz derbisi oynandı Samsun'da. Samsun ligin üçüncüsü olan bir takım. Ya iyi oynayan, hızlı oynayan, agresif oynayan bir takım. Fakat Trabzonspor'un şimdi kadrosuna baktığımız zaman Cahit, kadroda bu 11'in dışında oynayan kadroda oynayabilecek bir Enis'ten bir de Barisic var. Hep aşağıdan gelen, öz kaynaklardan yetişen oyuncular. Yani şu anda çok çare olabilecek, iyi pozisyonda olmadığınız dönemlerde, puan toplayamadığınız dönemlerde genç oyuncuların sırtına çok yük bindiremezsiniz. Onlar bocalayabilirler orada, onun altında ezilebilirler. Daha deneyimli oyuncularla o geçiş dönemini geçmek durumundasınız. Ama deneyimli oyuncuların kadro dışı bıraktın. İşte Bardi gibi, Denswil gibi oyuncuları zaten kadro dışı bıraktın. Umut gibi oyuncuları. Orada sakat. Bunun dışında Mendy sakat, Draguş sakat, Okay sakat.
Savic sakat, Hüseyin sakat. Ya bu kadar sakat olur mu? Bu kadar sakat olduğu yerde oynadığınız kadroya bakın. Bu kadro maç kazanmaz. Yani bu kadroda Nwakaeme olacak, oynayacak. Banza oynayacak, oynayacak, maç kazanacaksınız.
Tabii. Evet.
Yani bir ilk yarı yoksunuz, ikinci yarı iyi oynadınız. Oyunu elde tutamadınız. Yani tamam, Trabzonspor koştu, mücadele etti. Belki rakibi ikinci yarı bloke etti. Ama pozisyon yaratmıyorsunuz. Futbolda gol, gol ve gol pozisyonudur önemli olan. Sizi sahada tutacak olan. Bunlar olmasa, gelen de gol olursa bu sefer sonuç kötü oluyor ve transfere yönelmek durumunda kalıyorsunuz. Diyorsunuz ki şimdi bu transfer yapacağız. Kadronun birçoğu dışarıda, bunlar hep yeni transfer, çoğu yeni transfer edilmiş oyuncular. Kim aldı bunları? Nasıl aldı bunları? Giderken teşekkür ediyoruz. Kulübe verdiğiniz hizmetlerden ötürü size çok teşekkür ederiz diyorsunuz. Hocayı gönderirken bir de tazminat verip gönderiyorsunuz. O zaman git kardeşim de ki gel buraya kardeş, bizi ne hale getirdin?
Çok fena.
Yaptığınız yanlış transferlerle beraber bu noktaya getirdiniz. Günah değil mi yani? Benim şehrime, benim takıma yazık değil mi abi?
Evet.
Ama bunları söyleyince kötü oluyorsunuz. Arkadaşınızla kötü oluyorsunuz. Hocalarla kötü oluyorsunuz. Kulüple kötü oluyorsunuz. Yani istemeyen insan oluyorsunuz. Ama kulüplerin iyi yönetilmediğini biz söylüyoruz. Cahit.
Evet.
İnan şu anda samimi söylüyorum, en iyi yönetilen takım Galatasaray takım. Ona göre transferini yapıyor. Ona göre hocasına sahip çıkıyor. Ona göre oyuncusuna sahip çıkıyor. Yani sakat oyuncusuna sahip çıkıyor. Ödemelerini yapıyor. Borcu var yok mu? Hepsinden fazla borcu var. Bunun altından nasıl çıkıyorlar? Testler yapılıyor şimdi Büyükçekmece'de. Bir de o taraflara geçilecek. Fenerbahçe'nin bu kadar derin kadrosu var, geniş kadrosu var ama iyi oynamıyor. Niye? Hep sataşılacak yerler başka yerler arıyorsunuz. Biraz hocanın yükünü bu şekilde fazlalaştırdınız. Şimdi hoca konuşuyor, cevap veriyor. Hoca da psikolojik olarak bozuluyor. Hoca da diyor ki tamam, hata hakemlerde, hata Galatasaray takımında.
Doğru.
İşte onlar kullanıyor. Bu kendi işini hafifletiyor, kendi işini kolaylaştırıyor. Seyirci de diyor ki doğru. Karşı tarafta. Halbuki hata kendinde, kendinde arayacaksın önce hatayı. Yani yaptığın transferlerde oyununda arayacaksın. Nasıl Beşiktaş, Trabzonspor bu konuda eleştiriliyorsa sen de kendini eleştireceksin. Niye kenarda bu oyuncular duruyor? Niye takıma katamıyorsunuz? Niye bu kadar ağır sakatlıklar veriyorsunuz? Yani öyle üç tane çapraz bağ sakatlığı kolay işler değil bunlar. Niye bunlar oluyor? Dolayısıyla bir parça kendimizi aramamız iyi. Takımlar iyi yönetilmiyor Cahit. Son söz bu olsun. Senin dediğin doğru.
Peki.
Takımlar yönetilmiyor kardeşim.
Peki. Evet. Çok haklısınız hocam. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık hocam.
Rica ederim.
Haftaya tekrar görüşürüz.
Görüşmek üzere Cahit. İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun.